Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün inşallah antik Yunan eserlerini ve antik Roma eserlerini inceleyeceğiz. Peki biz bu eserleri neden inceliyoruz? Batı'yı daha iyi anlayabilmek için. Biliyorsunuz son zamanlarda İsrail'de yaşanan olaylar, işte Birleşmiş Milletler'in ve Batı'nın bu konudaki ikiyüzlülüğü, empatisizliğinin kaynaklarına ineceğiz. Batı'yı anlayabilmek için Rönesans'ı, Reform'u, daha geri gidip Orta Çağ'ı, hatta ondan öncesinde Roma'yı, Antik Roma'yı ve e, Antik Roma'yı anlamamız gerekiyor. Antik Roma'daki oluşan D N A ile Batı'da gerçekleşen bu empatisizliğin kaynağına inmemiz gerekiyor. E, yoğun bir e, eser incelememiz olacak. Bugün sadece bunların tanıtımını yapacağız inşallah. Tabii e, Antik Yunan ve Antik Roma dediğimizde burada bir e, kültür var mı? Bir kültür var. Fakat Batı'nın anladığı gibi bu tek kültür değil. Batı şöyle diyor, sadece bizde kültür var. Bizim dışımızda kimsede kültür yok. Bunları biz eserlerde de göreceğiz. Hatta çok efsaneleştirdiğimiz isimlerin e, ve öyle bildiğimiz isimlerin öyle fikirlerini göreceğiz ki şaşıracağız. E, bazen hayretlerde e, kalacağız. E, Yunan e, mucizesi, işte Roma dehası dediğimiz olayın ne boyutlarda olduğunu, ya bazı şeylerin nasıl başka yerlerden araklandığını e, ya da e, içerisinde faşizm unsurlarının nasıl beslendiğini göreceğiz. Tabii bizim buradaki arayışımız şu olacak. Bazen e, bu eserlerde nasıl söyleyelim, e, Antik Roma'nın bataklığına, Antik Yunan'ın bataklığına da gireceğiz. O bataklıkta güzel güller varsa onları da almaya çalışacağız. Güzel fikirler varsa almaya çalışacağız. E, bulabildiğimiz kadarıyla, e, anlayabildiğimiz kadarıyla. E, birçok şeyin e, Batı şöyle düşünüyor. Her şey bizde var. Yani bu işin kaynağı biziz. E, örnek vermek gerekirse mesela diyelim ki bu Rönesans'ta da böyle, hala daha böyle. Mesela Voltaire, e, Cahil Filozof e, adlı bir eseri var. Şimdi bu eseri okuduğumuzda şöyle bir şey göreceğiz. Şimdi hayatın anlamını araştırıyor. Hayatın anlamını önce Hristiyanlıkta araştırıyor. Olmadı Roma'da, olmadı Antik Yunan'da, olmadı felsefede. Çünkü neden? Şöyle bir anlayış var. Bir hakikat varsa bizdedir, bizim dışımızda değil. Sadece kendi dairesinde araştırıyor. E peki neden dışında araştırmıyorsun? Yani sen bu kitabı yazarken neden e, doğuya da bakmıyorsun? Yani illa İslam alemine bakacaksın diye bir şey yok. Çin'e bak, Konfüçyüs'e bak, ne bileyim ben Budizm'e bak, Hinduizm'e bak. Yani illa hakikat sizden mi çıkacak? Yani sadece sizde mi hakikat var? Bu bakış açısını biz eserlerde göreceğiz. Çok ilginç şeyler de göreceğiz. <clears throat> Hatta ırkçılık gör-, göreceğiz. Bizim eserlerimizin arasına belki korun belki koymam bilmiyorum. Ünlü Filozofların Yaşamı adlı e, bir kitap var Laertios'un.
E, burada e, insanlığın kökeninin Yunan olduğunu, hani atasının Yunanlar olduğunu e, söylüyor. Homer şeyde göreceğiz, e, ilk Herodot'ta göreceğiz işte barbar terimini, yani Yunanların dışında kalan herkes, o dönem için öyle, Yunanların dışında kalan herkes barbar, medeniyet görmemiş, e, bir şey bilmeyen vahşi insanlar. Bunu Persler için, Babiller için, e, diğer toplumlar için kullanıyor. Daha sonrasında Antik Roma'da yine öyle. Daha sonra Bizans'ta işte bunu Türkler ve diğerleri için. Yani sadece kendimiz varız, biz varız. Bunu biz Hollywood'da da görüyoruz. Biraz sonra trajediye gireceğiz. Trajedide de aynı şeyi göreceğiz. Hollywood'da da aynı şeyi göreceğiz. Mesela ben bir film izlemiştim. Ee, bir yeri işgal ediyorlar. O işgal ettikleri yerde şunu yapıyorlar. Ee, Birçok kişiyi katlediyorlar. Sonra kendilerinden bir kişi ölüyor. O kişinin ölümü üzerine öyle bir varyansın ediyorlar ki. Halbuki siz bir sürü kişiyi öldürdünüz. Ee, Kendi kendinizde olduğu zaman onu müthiş bir şey, işte onun için e, dualar, onun için e, etkinlikler, onu e, ne bileyim ben heykelleştirmeler, şunlar bunlar. Ama burada yaptıkları zulmü görmüyorlar. Trajedide de aynı şeyleri göreceğiz. Çok ilginç şeyler göreceğiz. Peki biz bunu yaparken hangi usulü kullanacağız? Birincisi biz mitoloji sözünü kullanacağız. Çünkü mitolojiyi bilmemiz gerekiyor biliyorsunuz. Antik e, Yunan pagan inancı üzerine e, bir inanç sistemi vardı antik e, Yunan'da. Keza Roma'da bunun bir e, değişiği, bir farklı versiyonu. Azra Yarat'ın mitoloji sözlüğünü e, kullanacağız. Daha sonra sırayla biz e, kitaplara başlayacağız. İlk kitabımız bizim Homeros olacak. Homeros'un iki tane eseri var. Ee, en önemli eserimiz İlyada. Şimdi İlyada şöyle bir eser. Tabii biz bir İlyada'yı ayrı inceleyeceğiz. Şimdi kitapları hızlı hızlı geçeceğiz. İlyada bu işin kökeni. Yani diğer kalan bütün kaynaklar bu eser sayesinde ortaya çıkarıyor. Hatta bazılarına göre, Yunanlara göre e, kutsal kitap, hatta Homeros e, haşa peygamber. Onların kutsal gibi her şey buradan çıkıyor. Yani trajedi de buradan çıkıyor. Filozoflar buralara atıflar yapıyorlar. İşte birazdan kitaplarda göreceğiz. Bir savaşın üzerine, yani Troya Savaşı'nın üzerine yazılmış bir savaşın üzerinde yazılmış bir eser. Bunu ayrıntılı zaten inceleyeceğiz İlyada'yı. İkinci eserimiz Odysseia olacak. Odyssea'da e, yine bir şahsın hayat hikayesini, ilk tarihi roman, ilkten bu arada ilkleri göreceğiz. İşte ilk destan, ilk tarihi e, roman şeklinde Odyssea'nın e, hikayesini göreceğiz. Daha sonra E, Hesiodos'u göreceğiz. Şimdi burada Tecenoia demişler. Aslında bu tanrıların doğuşu. Tabii bu yanlış anlaşılmasın diye büyük ihtimal böyle yazmışlar. Burada tanrılar derken Yunan tanrılarından bahsediyor ve işler günler. Buna da ayrıntılı gireceğiz. Burada da Yunan tanrılarının nasıl doğdu? İşte Zeus'uydu, Athena'sıydı, Demeter'iydi anlatacak. İşte Kaos'uydu. Oraya girecek. İşte işler günlerde de e, oradaki kültürü anlatacak. Anadolu kültürüyle de e, ilintili bir şey. E, Azra Erat'ın burada biz Hesiodos'u nasıl eleştirdiğini de göreceğiz. E, bu da aslında bu eser e, İlyada'dan da önce okunabilir. Çünkü Yunan tanrılar hakkında bilgi edinmeden e, Homeros'u anlamak biraz zor. Daha sonra <clears throat> e, yani şöyle söyleyeyim, Sofa'ya geçeceğiz. Bu e, lirik e, şair. Bu aslında daha öncesi de var. Burada işte Alkman'dan ta Pindaros'a kadar, işte Alkoil, e, ondan sonra bir sürü e, Ksenophanes gibi bir sürü e, arkaik Yunan şairlerine gireceğiz. Oradaki e, şairleri inceleyeceğiz. Özel olarak Sofa var. Türkiye İş Bankası çıkartmış fragmanlar şeklinde. Fragman da eser tam olarak gelmeyen e, kişilere, işte hani biz fragman diyoruz ya, filmin fragmanı, kısa olarak parça parçalar şeklinde parça parça gelen e, fikirlerinin olduğu bölüm. Bu da Sofa. E, şiir olarak sadece onun e, müstakil eseri var. Burada toplu olarak var Yapı Kredi yayınlarında. Bu kitapları e, inceleyeceğiz. Daha sonra Herakleios'a geleceğiz. Herakleios işte doğa felsefesi. Biz burada felsefeyle alakalı e, sıralamayı, yani ilk felsefeci e, Thales, yani kabul edilen, e, Batı'nın kabul ettiği Thales ki Aristo'ya göre ilk fel, e, filozof e, Homeros. E, onu ayrı bir bölümde, yani Thales'ten başlayıp e, devam eden silsile belki bir ayrı bir bölüm yapabiliriz. Burada biz eserleri inceliyoruz. Yani antik Yunan eserlerini inceliyoruz. E, Herakleios'un fragmanlarını inceleyeceğiz. E, daha sonra Hipokrates'e geleceğiz. İşte onun aforizmaları var. İşte Hipokrat hakkında konuşacağız. İşte tıbbın babası, ondan sonra tıbbın babası o mu? Tıp ondan mı başladı? Mısır'da yok muydu? Bunlar üzerinde konuşacağız. Daha sonraki eserimiz bizim çok eleştirilen, hani batılı yazarlar tarafından da çok eleştirilen, hatta yalancı denen, yani birçok şey söylenen Herodot'u inceleyeceğiz. Tarih kitabı. Şimdi tarih kitabı dediğimize çok bakmayalım. Hani öyle bir dünya tarih şeklinde değil aslında. Pers'le Yunan savaşlarını anlatıyor. O arada da Perslerin tam Medleri yıkışından itibaren, Perslerin kuruluşundan itibaren her değdiği kültürü de e, anlatıyor. Burada işte birçok kişi e, çok fazla efsaneler, yalanlar olduğunu söylüyor. Zaten açıklamalarda var. Onu inceleyeceğiz. Daha sonraki e, eserlerimiz ise trajediye giriş yapacağız. Tabii trajediye giriş yaparken belki e, İlk başta bir Friedrich Nietzsche yapabiliriz. Trajedinin e, doğuşuyla alakalı, trajedi nedir e, ile alakalı. Nietzsche'yi okuyabiliriz bir giriş babında. E, daha sonra Esilos veya Aiklos okuyacağız. E, Zincire vurulmuş Prometheus, daha e, altı yedi tane daha eseri var e, Esilos'un. Onlara bakacağız. Yine burada e, Yunan mitleriyle alakalı Prometheus'un kim olduğu, ne olduğu, bunları konuşacağız. Daha sonra e, Sofokles'e geliyoruz. Sofokles'in eserlerini şöyle sırayla hepsini bir çekelim. Bakalım ne kadar eserimiz var. Evet, Euphrates'e geçtik. Kral Oidipus'a bakacağız. Biliyorsunuz Kral Oidipus işte gözlerini kör ediyor. Ee, annesiyle e, evleniyor, bir kehanetten yola çıkarak kaçıyor. Annesiyle evleniyor, babasını öldürüyor. Ondan sonra iki tane çocuk oluyor. Orada bir şey var. Bu Kral Oidipus daha sonrasında biliyorsunuz Freud'un e, Oidipus e, karmaşası dediğimiz e, olay. Daha sonra Sofokles e, Oidipus Kronos'ta ile Oidipus'u aklıyor. Elektra var ki yine Elektra dediğimiz e, olay da bu Elektra'da Agamemnon'un kızı, e, Agamemnon'u da işleyeceğiz biz Homeros'ta. Elektra karmaşası da biliyorsunuz yine e, Freud'un e, işte e, yine kızların e, babaya şey yapması, yanaşması şeklinde anlattı. Sonra Trakisli kadınlar. Biraz hızlı geçelim. E, Philoktes, Aias, yine bunların hepsi şeyde geçiyor. Antonia yine bunların e, tamamen şeyden çıkartma. Homeros'un İlyada'sından çıkartma. Sofokles bizim ilk trajedi yazarımız olacak. Daha sonra Euphrates'e geçeceğiz. Orestes, bu da yine e, Agamemnon'un oğlu. E, ondan sonra Agamemnon'un karısının yeni birisiyle evleniyor. Onlar ayrıntılı konular. Oraya geleceğiz. E, annesini e, öldürüyor. Andromake, bu da yine e, Homeros'un İlyada'sından çıkma. Panicia Aulis'te, bunu da işleyeceğiz. Yine şeyden çıkma. Aynı şekilde İlyada'dan çıkma. E, Kiklos, tek gözlü canavar, canavar dediğimiz, bu da Odese destanından çıkma bir trajedi. Medea, bu ilginç e, bir eser. Burada da medyumluk falan buradan geliyor. E, çok ilginç bir eser. Bunu da inceleyeceğiz. Yakarıcılara geleceğiz. Theseus'u anlatıyor. Herakles e, ya da e, Fransızcası Herkül, e, Yunan mitolojisinde Herakles deniyor. Daha sonra Fransızcası Herküles ve Herakles oğulları. Burada işte Herkül'ün görevlerini anlatıyor. Bu da bir trajedi. Bakaları inceleyeceğiz. Yine şaraptan anlatıyor. Dionos'u anlatıyor. Onu inceleyeceğiz. Burada trajedimiz bitecek. Tabi trajediyle alakalı e, Euripides'in de Esilos'un da bazı eserler var. Araya o eserleri de alabiliriz. Onlar da gelecek. E, Aristofanes'e geçiyoruz. Aristofanes komedya yazarı. E, işte Kadın Mebuslar. Bunu da ilk erotik e, kitap olduğu söyleniyor. Dediğim gibi ilkler hep onlar da öyle adlandırıyorlar. E, Servet'e geleceğiz. Plotos veya Servet. Yine Aristofanes'in. Ee, yine Aristofanes'in e, Eşek Arıları, Kadınlar Savaşı, Bulutlar, Kuşlar, Kömürcüler, e, Barış gibi birçok eserinin olduğu, Kadınlar Savaşı gibi birçok eserinin toplandığı, yine Azra, Erat'ta Hayat'ın Eyüboğlu'nun eseri olan e, bu eseri inceleyeceğiz. Burada da e, Thomas Hara'yı kutlayan kadınlar, bu eseri de inceleyeceğiz. Bunlar bittikten sonra e, Ksenofon'a geleceğiz. Anabasis, On Binlerin Dönüşü. Burada e, Ksenofon hem tarihçi hem filozof, ondan sonra birçok şeyleri var. Avcılık sanatı ile alakalı kitapları var. E, bizim inceleyeceğimiz eserlerin içerisinde belki onları da inceleriz. Bir iki eser şu anda eksik. Burada e, Perslerle beraber işte kralı yıkmak için, kralın oğlu da kralı yıkmak için Ksenofon'un hikayesini anlatıyor. Bu da ilk askeri roman diyorlar. Daha sonra e, Ksenofon'un Helenika kitabına e, geçeceğiz. Bu da e, Yunan tarihi, tarihi. Helenika dediği işte o dönem e, Yunanlar için kullanılan bir ifade. E, Pinhan Yayıncılık'tan Oktay Demir'in burası, bu kitaplar daha bir şey. Çünkü burada hem Yunancası var hem de e, Latincesi var. Daha doğrusu Türkçesi var. Ondan sonra Helenika aslında e, Tukidides'in e, Peloponnes Savaşlarından sonraki, yani devamını anlatıyor. Belki onu da okuruz. Peloponnes Savaşlarını, yani bu Sparta ile e, Atina'nın savaşını, ondan sonrasını anlatıyor Yunan tarihi olarak. Devam edelim. Bu sefer Ksenofon'un Şölen kitabını okuyacağız. Tabii bir de Platon'un Şöleni var. İkisini de e, kıyaslama yapabiliriz. Devam ediyoruz. Ksenofon'un yine iktisat üzerine e, ekonomikos diyor ama bizim bir anladığımız manadaki ekonomi değil, daha çok e, aile içerisindeki ekonomiyi anlatıyor. Bu kitabı da nasip olursa inceleyeceğiz. E, bu eser e, güzel bir eser. Spartalıların devletiyle Atina'nın devletini e, kıyaslıyor. Biliyorsunuz Spartalılar biraz daha kural devleti. Atinalarda tiran da oluyor, demokrasi de oluyor. Bunların bir kıyaslaması var.
Daha sonra inceleyeceğimiz eser bir Efes masalı. Bunu ben yanlışlıkla aldım açıkçası. <laughs> Ben e, bunu Ksenofon'un bir eseri zannediyordum. İnternette gördüm. Fakat bu Efes'li Ksenofon'umuz bu milattan sonra e, ki bir eser. E, bu eseri de inceleyeceğiz. Ben bu Efes'li Ksenofon hakkında çok fazla bilgiye ulaşamadım. Sadece bu kitap elimde ama bunu da inceleyeceğiz inşallah. Şimdi e, ilk eser olarak biz e, daha önce Heraklitos'u ilk görmüştük. Thales'i falan başka yerde göreceğiz. Thales'ten Pascal'a kadar olan bölümleri. Şimdi e, biz Platon'a başlayacağız. İslam aleminde Eflatun olarak meşhur olan e, kişi. Platon'un devletiyle başlayacağız. Tabii bu biz devleti okurken yanında bazı e, eserler de inceleyeceğiz. Devleti inceleyeceğiz. İlk inceleyeceğimiz belki orada bir his ve yüzüğünü inceleyebiliriz. Çünkü Platon orada bayağı bir atıfta bulunuyor. E, o yüzden bu eseri de inceleyebiliriz. E, Thomas More'un e, Ütopyası'nı inceleyeceğiz. E, burada bir de mini organın incelemesi var içerisinde. Ona da bakacağız. Daha sonra Thomas Campbell'in e, Güneş İlkesi çok komik bir kitap. Bunu bayağı bir eleştireceğiz. Yani gerçekten de nasıl bir dünya klasiği olmuş şaşılacak bir şey. Komik bir kitap. İnceleyeceğiz. Bir de belki şey inceleriz. E, Yeni Atlantis'i inceleriz. O da devletle alakalı yazılmış bir kitap. Platon eserlerini şöyle koyalım. Platon'un otuz iki tane e, eseri var. Mümkün olduğunca hepsini incelemeye çalışacağız. Hani dedik biraz önce Yeni Atlantis. Aslında e, o Atlantis olayını ilk ortaya atan e, Platon'un e, Kritas kitabında Atlantis'le alakalı bir e, kitap bu da. Daha sonra Platon'un Epinomis'ini inceleyeceğiz. Gece toplantısı. Bu eserde Platon'a ciddi eleştiriler yapacağız. E, Meneksenos eseri. Yani bu eserde gerçekten ben şaşırdım. Çok ciddi ırkçılık, Yunan ırkçılığı var. Bunları okuyacağız. Yorumlarını da size bırakacağım. Yani mana olarak e, gayet açık bir şekilde Yunan milliyetçiliği, Yunan ırkçılığı var hatta. Daha sonra Platon'un e, Apeiron dindarlık üzerine ve Kriton e, görev üzerine Karpayıncılıkta. Bu dindarlık derken bildiğimiz manadaki dindarlık değil, yani bu e, pagan inancı üzerindeki e, dindarlık. Tabii biz burada Platon'u incelerken aslında biz e, Sokrates'in diyalektiğini incelemiş oluyoruz. Yani Platon biliyorsunuz eserlerin birçoğu Sokrates üzerinden yazılmış eserler. Daha sonra şiir üzerine olan İon kitabını inceleyeceğiz.
Platon'un Menon kitabını inceleyeceğiz. Bu şahısların hepsi e, şahıs e, üzerinde genel genel yapı itibariyle ya sofist kişiler ya da e, e, Aristo şeyin e, Platon'un arkadaşları veya bir şahıs üzerinden yazdığı kitaplar. İşte bu da sofist kitabı. Meşhur Protagoras e, kitabı ki bu da sofist. Şölen kitabını inceleyeceğiz. Meşhur dostlukla beraber ki Şölen kitabı biliyorsunuz e, çok meşhur bir kitap Şölen kitabı. Burada çok ilginç bilgiler var. E, onu inceleyeceğiz. İşte cesaret üzerine, dostluk üzerine Lakis ve Leysis kitabını inceleyeceğiz. Daha sonra Platon'un Phaedros kitabını inceleyeceğiz. Sokrates'in Savunması meşhur kitabı. Bu kitabın içerisinde İş Bankası'yla e, yayınlarında Apologia, Kriton, Paidon, dindarlık üzerine kitapları iç içe e, bir kitap daha göstermiştim. Orada da aynı şeyler var. Bu kitabı da inceleyeceğiz. Platon'un e, Yasalar kitabı var. E, işte e, Küçük Hippias, Büyük Hippias gibi bir sürü kitapları var. Onları da bir yaklaşık herhalde sekiz on kitabı eksik. Onları da nasip olursa inceleyeceğiz. Sonra e, biliyorsunuz Platon Sokrates'in e, öğrencisiydi. Sokrates'in öğrencisinden sonra da Aristoteles'e geçeceğiz. E, Aristoteles'te e, Atinaların devletiyle başlayacağız. O da Atinaların devletini anlatıyor. Daha sonra Aristoteles'in retorik, retorik dediğimiz e, eser de, yani şöyle söyleyelim, e, Arapçadaki belagat demeyelim, belagatın biraz bedevi hali, yani böyle söz söyleme sanatı, etkileme sanatı şeklinde geçiyor. Daha sonra Aristoteles'in yine Poetika e, eserini inceleyeceğiz. Tabi Aristoteles'in eserleri çok fazla. Nasip olursa diğer eserlerini de inceleyebiliriz. Şurada e, Cicero'nun eserleri geliyor. Şöyle ne yapalım? Çekelim şu şekilde. Cicero'nun eserlerini, gerçi Cicero diyenler de var, Cicero diyenler de var. Biz Cicero diyelim. Yani Cicero olarak da kullanılan var. Genelde Cicero kullanıyor. Bazı kişiler Cicero diyor. Öfke Üzerine adlı kitabı var. Tabii şu anda biz e, şey bitirdik. Antik Yunan eserlerini bitirdik. Antik Roma'ya geçiyoruz. Antik Roma'ya geçince dil de değişiyor. Latince'ye geçiyor. Bunların çoğu, e, yani neredeyse hepsi diyelim, e, Grekçe, yani e, eski Yunanca. Şu anda eserlerimiz bizim neyden başlıyor? E, Latince'ye geçiş başlıyor. Seneca'nın eserleri, öfke üzerine inceleyeceğiz. Devlet üzerine, yasalar üzerine. Bu iki eserini de Platon'dan esinlenerek yazmış. Platon'un da çünkü biliyorsunuz devlet kitabı var, yasalar kitabı var. Burada da aynı şekilde önce devlet üzerine sonra yasalar üzerine kitabını e, kitabını yazmış. Cicero'nun yaşlı e, Sato ve e, yaşlılık üzerine bir kitabı. Brutus ile Mektuplaşmalar kitabını inceleyeceğiz.
Kaderin üzerine inceleyeceğiz. Tabi bizim İslami kader değil veya bir Hristiyanlık, Yahudilikteki kader değil. Biraz daha farklı bir kader anlayışıyla anlatıyor. Daha sonra Cicero'nun yine biz dostluk üzerine olan kitaplarını inceleyeceğiz. Daha sonra Seneca'ya geliyoruz. Tabii bu bahsettiğimiz işte Seneca'da itibaren Stoa felsefesi başlıyor. Yani Cicero'da da var. O felsefelere girmeyeceğiz bu video bölümlerimizde. Yani bunları anlatırken sadece kitapları inceleyeceğiz. Bilgeliğin sarsılmazlığı üzerine ve inziva üzerine bunda güzel şeyler var. Ondan sonra bunu inceleyeceğiz. Mutlu yaşam üzerine inceleyeceğiz. Ondan sonra Phaedra'yı inceleyeceğiz. Burada da e, Türkiye İş Bankası'nda şöyle bir şey var. E, yine bir tarafını Latince yapmış, bir tarafını e, Türkçe yapmış. Bu da e, o noktada güzel. Medea'yı inceleyeceğiz. Medea'yı biliyorsunuz Euripides'te de vardı Medea. Burada da farklı bir bakış açısıyla Medea'ya bakacağız. Sonra Rodoslu Apollonius'u inceleyeceğiz. Yine e, Stoacı e, Marcus Aurelius'u inceleyeceğiz. Daha sonra paralel hayatlara geçeceğiz. Plutarchus'a geçeceğiz. İskender'le Sezar'ı kıyaslıyor. Demosthenes'le Cicero'yu kıyaslıyor. Tatius'la Romulus'u kıyaslıyor. Bunları inceleyeceğiz. Ee, daha sonra da Ovidius'u inceleyeceğiz. Ee, onu da e, yine Latince ve e, Türkçe şeklinde e, aşk sanatını inceleyeceğiz. Araya çok başka kitaplar e, e, girecek inşallah. Faydalı olacağını düşünüyorum. Çünkü bizim bu inceleyeceğimiz eserlerle biz Batı'nın bakış açısını anlamaya çalışacağız. Ta D N A köklerine gireceğiz. Yeri geldi ciddi manada eleştireceğiz, yerinden okuyacağız, kaynak vereceğiz. Yeri geldi eğer alınabilecek bir şeyler varsa bunları anlamaya çalışacağız. Çünkü biliyorsunuz İslam kelamında da özellikle Aristoteles'in, Platon'un ciddi etkileri var. Farabi ve İbn Sina ve İbn Rüşd üzerinde. Onu da konuşabiliriz. Bu eserleri bitirdikten sonra özellikle İmam Gazali ile beraber ki olan münasebeti. Batı'nın fikir yapısını anlayabilmek için Batı'nın fikir eserlerini okuyup ona göre şu andaki Batı neden böyle? Yani şöyle düşünün, Batı Amerika'ya giriyor, yani Amerika keşfedildikten sonra hani bir kültürü tamamen yok ediyor. Fakat o yok ettiği kültürle alakalı bir tane trajedileri yok. Bir tane trajedileri yok. Veya Orta Doğu'ya göre şuraya göre, yani her yerde olan kan izlerindeki Batı'nın parmaklarını, pençelerini inceleyeceğiz ve bunun kökenine bakacağız. Bunun kökeni ne olabilir araştıracağız inşallah. Ee, teşekkür ediyorum.